Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bus Simulator Ultimate'e güncelleme geldi. Amerika haritası, Kanada haritası, Meksika haritası. Bazı hata düzeltmeleri yapılmış ve otomatik sinyal kapatma özelliği gelmiş arkadaşlar. Gelenler bu kadar. Bir şey bekliyordum aslında. Bir araç bekliyordum fakat gelmedi. Yani sadece haritalar falan gelmiş arkadaşlar. Bir de sinyal kapatma özelliği falan gelmiş. Şimdi siz de ufak bir sefere gideceğiz. Orada daha ayrıntılı inceleyebiliriz. Şimdi bir şeylere bakalım, gelenlere. Bilmiyorum tabi burada eskiden görünüyor muydu? Belki Kanada var şu anda da eskiden de var mıydı bilmiyorum burada. Hani belki e, sadece birkaç tane bölge falan getirmiş olabilirler. Ayrıntılı bilmiyorum. E, fazla inceleme fırsatım olmadı hemen videosunu çekmek adına. Neyse şimdi bir sefere gidelim. Biz kısa bir yola gidelim. Daha doğrusu burada bir Amerika'yı seçeyim. Amerika'da kaç yer açıktı bende? Ha, bir yer açık. <laughs> Tek bir yer açık Amerika'da. Birleşik Devletler daha doğrusu. Şu anda e, ülkeler arası seyahati hala yapamıyoruz arkadaşlar. O özellik gelmedi. E, şey geldi. E, bu harita eklendi ve düzeltmeler yapıldı. Bir de şu e, sinyal kapatma olayı gelmiş. Onu isteyenler oluyordu. Otomatikman sinyal kapansın gibisinden. O da gelmiş. E, şimdi onu da inceleyeceğiz arkadaşlar beraber. Bir oyunumuza başlayalım. Kısa bir sefer yapalım arkadaşlar. Evet, aracımız dört yüz üç arkadaşlar. Hiç tanıtmaya gerek yok. Şimdi bakalım. Sinyalimizi verelim bir öncelikle. Sonra direksiyonu döndürelim. Evet arkadaşlar, cidden de e, güzel oldu bence bu. Çünkü çoğu kişinin istediği bir şeydi. Bu sinyal verirken işte e, kapanmıyordu. Açıkçası benim e, ihtiyacım olan bir şey değildi bu.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Yani ben zaten sinyal vermeden <laughs> oynuyorum biliyorsunuz. <laughs>
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bir dakika, yukarıda bir şey yazıyor. Atla mı yazıyor?
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Evet. O ne ki? Atla. Evet. Şeyden görünmüyor da. Ana tamam, şeyleri hızlandırıyor. Tamam. İyi bak, bunu beğendim. Bak bunu beğendim ben mesela. O Setra'nın çift katlı otobüsünü aldığımızda birkaç tane binene kadar yarım saat geçiyordu yani. O yüzden bu iyi olmuş. Başka gelen özellik var mı? Yok gibi yani.
Şöyle sinyalimizi verelim bugün ya. <laughs> Arkadaşlar kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu niye bu kadar parlıyor bugün? Yukarıdaki ışıklar da vuruyor ya. Videoya hazırlıksız yakalandım arkadaşlar. Yani zamansız çekmek zorunda kaldığım için fazla detaylı bir şekilde inceleme fırsatı bulamadım. Ee, yani sağını soluna iyice bakmadım. Ee, işte sizle beraber beraber giriyorum videoya. Yani siz ne görüyorsunuz ben de yeni görüyorum. Tabii oyunu inceleme fırsatı olan arkadaşlar olduysa yorumlarda yazsın. Hani benim görmediğim, anlatmadığım bir özellik daha varsa anlatsınlar onlar da arkadaşlar. Biz de bilgilendirme, bilgilendirilmiş oluruz. Hem de bilmeyenler arkadaşlar da öğrenmiş olur. Kazamızı da yaptık. Evet. Günlük dozumuzu da aldık. <laughs> Kısa bir video olacak bu. Zaten şimdi şu ileride hemen gelir sapak. Çünkü kısaldı yollar biliyorsunuz ki. Ben aslında burada bu güncellemede bir e, araç veya tamirhaneyi bekliyordum. Gelmedi onlar. Keşke gelseydi bir tanesi. Ya ne Wi-Fi'si şimdi gece gece lan, yatın uyuyun, saat kaç? Gece gece Wi-Fi ne yapıyor sanki ya? Allah'ım manyağı. <laughs> Biraz manyaklaşayım ben burada. Çünkü frene basmak istemiyorum biliyor musunuz? Biraz drift, makas falan ne varsa atayım burada. Bas lan bas. Geç şunları hadi. Bas aslanım bas. Abi niye çarpıyorsun bana ya? <laughs> Çok hızlıyım. Dediğim gibi fark ettiğiniz özellik varsa lütfen yorumlara yazın. Şimdilik bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Ee, ileride daha detaylı videolar gelir. Ee, ben de biraz inceleme fırsatı bulduktan sonra size daha iyi video yapacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.